50 bin artı %20 KDV ile mal satılmış ama şu muhasebe kaydı yapılmış. Bir, peşin mal sattığı halde buraya alacak senedi yazmış. İki, mal sattığı halde buraya ticari mal yazmış. Üstelik sayı 500 bin. Mal sattım, KDV aldım. Bu doğru ama sayısı yanlış. Şimdi burada 50 bin artı KDV ile peşin mal satılıp böyle bir kayıt yaptıysan sırasıyla hatalar şu. Bir, alacak senedi yanlış. Malı peşin satmıştım. Sayı zaten yanlış. İki, mal satarsam ticari malı böyle kullanamam. Yanlış. Üç, hesaplanan KDV doğru ama sayısı yanlış. En baştan başladık. Peşin mal satıp da senetle satış gibi kaydettiysen, yani hesap adında hata yaptıysan düzeltme işlemi şöyle olur. Hataya yol açan hesabı ters çevir ve kapat. Alacak senedini kapattık. Yerine doğrusunu yaz. Sen bu malı peşin satmıştın. 50 bin artı %20 de KDV'siyle kasa 60 bin olur. Alacak senedini kapat, yerine kasa yaz. Bu tamam. Geldik şuna. Mal satarsam ticari malı böyle kullanamam. Yanlış. Kural. Hataya yol açan hesabı ters çevir, kapat. Yerine doğrusunu yaz. Ticari malın yerinde ne olmalıydı? Yurt içi satış. Sayısı 50 bin. Alacak senedi yanlış. Kapattım, kasa. Ticari mal yanlış. Kapattım. Yurt içi satış. Geldik KDV'ye dikkat. KDV'de sayı hatası yapılmış. Sayı hatası yaptıysan temel kural hatalı ve gerçek sayı arasındaki fark kadar düzeltme kaydı yapılır. Yani 10 bin yazmam gerekirken 100 bin yazdığım için 90 bin. 2. Sayı eksik yazıldıysa kayıt tekrar eder. Ama sayı fazla yazıldıysa kaydı ters çevir dedik. Sayı fazla yazılmış. 50 bin artı %20 10 bin. Ben 100 bin yazdım. O zaman hesabı ters çevir. Sayı hatalı ve gerçek sayı arasındaki fark kadar. Alacak senedi yanlış. Kapat, kasa yaz. Ticari mal yanlış. Kapat, yurt içi satış yaz. KDV'nin sayısı fazla yazıldı. Kaydı ters çevirdik. Aradaki fark kadar. Beşinci soruda hatalı kayıt düzeltme işlemimiz budur.